Herkese selamlar. Ben Levent Taşkan ve Türkiye'den yurt dışına ürün satan firmaları ağırladığımız Made in Turkey adlı podcast'imizin otuz sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde görüntü işleme alanında perakende sektörüne yönelik çözümler üreten Vispera teknoloji firmasının kurucu ortaklarından Aytül Erçil'i ağırladık. Kendisiyle akademisyenlik dönemini, girişimciliğe nasıl geçiş yaptığını ve yüksek teknoloji alanında çalışmalar yapan Vistech ve Vispera firmalarının hikayelerini konuştuk. Özellikle makine öğrenmesi ve görüntü işleme alanında çalışmalar yapanların bu bölümü dinlemelerini öneririm. Bu arada fırsattan istifade daha çok evde kaldığımız, evde vakit geçirdiğimiz bu dönemde online pazarlama üzerinde ücretsiz bir eğitim vermeye başladım. yüz bir yüz iki seviyesinde içerik pazarlaması, Google Analytics, S E O, e-ticaret ve SaaS iş modelinde bildiklerimi aktaracağım. Kayıt olmak isteyenler için linki detaylar bölümünde paylaşacağım. Bölüme Aytül Erçil'in hikayesini dinleyerek başlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde elektronik mühendisliği ve matematik bölümlerini bitirdim. Sonra Amerika'da Brown Üniversitesi'nde uygulamalı matematik konusunda master doktora yaptım. Ardından da beş yıl kadar Amerika'da General Motors firmasının araştırma laboratuvarında çalıştım ve seksen sekiz yılında Türkiye'ye döndüm. on üç yıl Boğaziçi Üniversitesi'nde, on üç yıl da Sabancı Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptım. Bu arada Vistech adında bir teknoloji şirketi kurduk. iki bin dokuzda Vistech'e Alman İsravision şirketi ortak oldu. iki bin on üçte de Vistech'i İsra'ya sattım. Daha sonra Vistech'teki Ar Ge direktörü olan Ceyhun Burak Akgül'le beraber şu anki şirketimiz Vispera'yı kurduk. Perakende sektöründe yapay görme ve makine öğrenmesi üzerinde faaliyet gösteren Vispera'nın kurucu ortağı ve C E O'suyum.
Evet, ilk başta aslında mezun olduktan sonra tamamıyla akademi üzerine bir hayatınız varken sonra girişimciliğe kayıyorsunuz, değil mi?
Evet, doğru. Aynen
Oradaki geçiş nasıl oldu? Yani akademiyi bırakmak nasıl bir duygu, girişimciliğe giriş nasıl bir duygu, neden girişimciliğe geçmek istediniz?
öyle. Aslında akademiyi uzun süre bırakmadım. Yani iki bin on üçte emekli oldum tamamen. bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin on üçe kadar ikisini beraber götürdüm. Aslında benim aklımda hiç girişimcilik yoktu. Yani Boğaziçi'nde hocalık yaparken hiç girişimci olmaya yönelik hiçbir planım yoktu. E, aslında şöyle başladı. O zamanlar Antep kurulmuştu. Başında da Cemil Bey vardı, Cemil Arıkan. O e, sanayinin Ar Ge yapmasını teşvik etmeye çok çalışıyordu. E, üniversite sanayi işbirliğine çok destekliyordu. Bizleri arayıp Avrupa'da bir etkinliğe götürdü. E, oradan bir proje oluştu ama e, sadece üniversite giremiyordu bu projeye. Yanında da bir şirket olması gerekiyordu. Cemil Bey de e, bana hadi bir şirket kurun dedi. E, iki mezun öğrencimizle beraber bir şirket kurduk. E, bu şirketin adı Vistech'ti. Böyle başladık aslında girişimciliğe.
Aslında bir kişinin yönlendirmesiyle başlanan bir yolculuk diyebiliriz, değil mi?
Evet, aynen öyle. Yani normalde dediğim gibi benim hiç öyle bir e, girişimcilik düşüncem yoktu. O zamanlar zaten girişimcilik konusu gündemde değildi. E, hiç e, finans yoktu. Yani ne bir melek yatırımcılık ne e, risk sermayeciliği hiçbiri yoktu o zaman Türkiye'de.
Evet, ama hoşunuza gitmiş olacak ki ardından Vispera kuruluyor.
Yani şöyle aslında o dönem, yani Vistech dönemi çok sancılı bir dönem oldu. Çünkü yani çok yavaş gidiyordu işler. Vistech olarak paramız olmadığı için e, proje yapıyorduk.
Vistech tam olarak ne yapıyordu? Onu da açıklarsanız şahane olur.
E, görüntü işleme e, teknolojilerinin fabrika otomasyonu uygulamalarını yapıyordu. Yani kalite kontrol otomasyonu, robotik otomasyon konularında çalışıyorduk. Ama o zamanlar Türkiye'de yüksek teknoloji çıkacağına dair bir güven yoktu. Birçok firma bizden proje ürünle ilgili fiyat alıp yurt dışına pazarlığa kullanıyordu. O yüzden gerçekten çok zorlanıyorduk. Yani Türkiye'de bir iş yapamıyorduk çok fazla.
Anladım. Vistech aslında e, böyle Paşabahçe'nin kalite kontrolüne mesela yönelik çözümler üretiyor değil mi? Orada e, artık ürünün e, bantta, üretim bandında ne kadar hasarlı olup olmadığını anlayabiliyor ve bunu bir şekilde oradaki Quality Assurance, kalite kontrol departmanına aktarabiliyor. Bu aslında şu an çok faydalı bir ürün.
Evet.
Bunu yapanlar da var yurt dışında. Siz bunu çok yıllar öncesinden yapmışsınız ve ardından da satmışsınız.
Doğru. Hep yani bir tane iki tane proje yapıyorduk. O zaman yani ürün yapamıyorduk. Çünkü bir ürün yapmak için aslında gerçekten birkaç sene e, oturup ciddi Ar Ge yapmanız lazım. Yani hele bizim yaptığımız gibi yüksek teknoloji ürün için. E, ama bunun finanse edecek kimse olmadığı için biz e, daha çok böyle proje yapıyorduk. Mesela Paşabahçe örneği demin verdiğiniz İSRA ortaklığından sonradır. İSRA bir miktar para enjekte edince firmaya hani ürün yapma lüksüne kavuştuk diyeyim.
Öncesinde aslında firmalara yazılım satıyordunuz. Sonrasında ürün haline geldi.
Evet, aynen öyle.
Peki, çok güzel. Sonra siz bunu İsla'ya sattınız ve ardından Vispera kuruldu. Yani oradan çalıştığınız kişiyle birlikte Vispera'yı kuruyorsunuz. Vispera tam olarak ne yapıyor?
Evet.
O daha çok perakende sektörüne yönelik bir ürün.
Evet, e, Vispera e, perakende sektöründe dediğiniz gibi özellikle gıda perakendeciliğinde veya elektronik perakendesinin out of stock dediğimiz ürünlerin rafta bulunmama durumu ki bu dünyada yıllık bir trilyon doların üzerinde ciro kaybına sebep oluyor. Bu hem üreticiler için sorun çünkü müşterilerin dörtte bir aradığı ürün yoksa rakip markanın ürününü satın alıyor. E, hem de perakendeciler için sorun çünkü e, müşterilerin üçte biri de aradıkları ürün yoksa başka bir mağazaya gidiyor. Bunun dışında başka sorunlar var. İşte planogram uyumu dedikleri bir sorun var. E, planogram ürünlerin rafta diziliş kurallarını belirtiyor. E, işte merkezde böyle her mağaza için bu uygulanması gereken planogramlar belirleniyor. Ve bunlar doğru uygulanırsa kârda ciddi bir fark yaratabiliyor. yüzde sekiz ile yirmi beş arası. Ama bunlar gerçekten uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? Bunlar bilinmek isteniyor. İşte raflarda, promosyon alanlarında, soğutucu dolaplarında, kasa önünde rakip bazında ürünlerin sayısı, planogram uyumu, doğru etiket doğru ürünün önünde mi gibi gibi e, sorunların çözümüne uğraşıyoruz Vispera olarak.
Evet, siz orada raflara aslında bir kamera mı koyuyorsunuz? Oradaki görüntüyü nasıl tanıyorsunuz? Rafların içerisindeki ürünleri nasıl tanıyorsunuz?
Bir şekilde rafın resminin çekilmesi lazım. Bu manuel cep telefonuyla da çekilebilir. E, raflara konan sabit kameralarla da çekilebilir. Robotlarla, dronlarla da çekilebilir. E, Bu her ne şekilde çekiliyorsa resimler çekiliyor, bize geliyor. Biz işleyip bulut üzerinde kişiye anında bir aksiyon gönderiyoruz.
Anladım. Aslında bir şekilde gelen görüntüyü siz teknolojiniz sayesinde işliyorsunuz. Bir sürü ürün var çünkü onların hepsini tanımlamanız bence çok büyük bir yılların deneyimidir.
Tabii.
Yani koladan işte cipslere, ardından çeşit çeşit deterjan markalarından sayılamayacak kadar bir sürü ürün var. Siz onların görün
Yani yirmi bin civarı ürün oluyor bir e, mağazada. Hatta bazı mağazalarda kırk bin civarı ürün olabiliyor farklı.
ve siz onların hepsini böyle hatasız e, tanımlamanız gerekiyor ki karşı tarafa faydalı veri sunabilirsiniz. Peki bunu kullanan firmalar e, ne tarz böyle gelişmeler görüyorlar? Kendi e, satışlarında olabilir veya e, daha farklı konularda olabilir. Onlara böyle optimizasyon ardından ne sunuyorsunuz?
Biz onlara dediğim gibi bulut üzerinden rapor sunuyoruz. Bu rapor hem detaylı ürün bazında, S K U denilen ürün bazında, bölge bazında, e, sahadaki kişi bazında rapor sunuyoruz. Ve bunun tabii zaman içindeki değişimler, bunların analizleri yapılabiliyor. E, belirli bir noktada, yani sabit kamera olduğunda aslında tabii e, devamlı yirmi dört saat e, bu gözlendiği için bir ürün daha bitmeden biteceğini öngörüp daha evvelden tedbir alınması mümkün olabiliyor. Çünkü amaç zaten aslında sadece durum tespiti değil, ileriye yönelik çare bulmak.
Evet.
Tabii depo bilgisiyle, kasa bilgisiyle birleştirilip bir takım trendler görülebilir, öngörüler yapılabilir. Planogramların yapılmasına ilişkin öngörü bilgi verilebilir, yani daha iyi yapılması veyahut da yani birçok sürecin optimizasyonuna ve iyileştirilmesine yönelik şeyler yapılabiliyor. Bizim de sahada gördüğümüz mesela bir müşteri planogram uyumları otuz beş mertebesindeydi. İki ay içinde yüzde yetmiş beş seksen beşe çıktı. Ürün bulunurlukları yine ciddi miktarda arttı ve cirolarında ciddi artış gördüklerini söylediler. Mevcutta raporları böyle bir ay sonra, iki ay sonra alıyorlar üçüncü parti firmalardan. Burada anlık geri bildirim alabiliyorlar. O yüzden de aksiyona dönüştürebiliyorlar. En önemli fayda o tabii.
O da cirolarında artışa da sebep olabiliyor.
Evet.
Siz normalde fiyatlandırmayı çünkü yıllık yapıyorsunuz değil mi? Bir ürün satıyorsunuz ya da ne tarz yapıyorsunuz?
Aslında abonelik bazlı SaaS dediğimiz Software as a Service bizim şeyimiz aslında işlediğimiz, yani şöyle diyeyim, sabit kamera için değil, e, manuel çekilen şeylerde e, resim başı fiyat e, üzerine fiyatlıyoruz. E, tabii sabit kameralı sistemlerde farklı çünkü orada devamlı çekildiği için e, orada e, yine kamera başı aylık bir fiyat e, şeklinde oluyor.
İki farklı fiyatlandırma var aslında. O da firmadan firmaya değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi kaç firma kullanıyor sizleri Aytül Hanım ve aslında siz yurt dışında da bu hizmeti sunan bir firmasınız. Türkiye dışında Hindistan'da da ofisleriniz var. Ee, oralara da biraz değinirsek şahane olur.
Evet.
Hem podcast'imizin konusu gereği yurt dışına nasıl açıldınız, nasıl bilginiz arttı, oralara nasıl duyurdunuz?
Tabii.
Bunlar da bizim için önemli. Oralara da biraz değinirsek çok güzel olur.
Tabii şu an aslında on yedi ülkede projelerimiz var. İşte bunların içinde e, Almanya, İsrail, Amerika, Brezilya, Irak, Kazakistan, Ürdün, İngiltere, Sırbistan, Slovenya, Polonya, e, Hindistan, Suudi Arabistan gibi ülkelerde çalışıyoruz. İşte Coca-Cola, Unilever, P and G, PepsiCo, Carlsberg, Henkel, Philip Morris, Danone, Reckitt Benckiser, Carrefour gibi e, global firmalar tarafından kullanılıyor e, bizim sistemler şu an.
Nasıl yurt dışına açıldınız?
E,
Sizi nasıl duydular, nasıl bildiler?
Aslında e, geçen seneye kadar, yani aslında bu seneye kadar hatta hiçbir pazarlama bütçemiz e, yoktu. Sadece iyi bir web sayfası yaptık ve bu bize web sayfası üzerinden onlar buldu genel olarak, yani o şekilde gidiyordu. Bir kısım partnerler böyle buldu, bir kısım müşteriler böyle buldu. Zaman içinde farklı ülkelerde partnerlerimiz oluşmaya başladı. Satış partnerleri, işte İsrail, Almanya'da böyle partnerlerimiz var. Onlar bizim adımıza kamu bazında satış yapıyorlar. Hindistan'da bir kendi satış elemanımız var. Onun dışında diğer bütün ülkeleri aslında Türkiye'den götürüyoruz. Ipsos global partnerimiz. Ipsos bize Irak, Kazakistan, Ürdün'de Coca-Cola projelerini getirdi mesela. Ama ağırlıklı olarak şu an yani yüzde yetmiş civarı direkt kendi elemanlarımızın Türkiye'den yaptıkları satışlar.
Ve aslında satışlarınızın büyük bir kısmı da şu an yurt dışından geliyor.
Evet, şu an yani yarı yarıya gibi aslında yüzde kırk beş civarı yurt dışından. Biz bu rakamı yüzde seksenlere, doksanlara çıkarmayı hedefliyoruz.
Yakın zamanda da bir yatırım aldınız. Nasıl onu harcamayı düşünüyorsunuz? Ağırlıklı olarak yurt dışındaki ekibi büyütmeye yönelik mi?
Evet, satış ve Customer Success dediğimiz müşteri destek ekibini büyütmek ilk hedefimiz tabii. Her bölge için bir ekip, Orta Doğu için bir ekip, Avrupa için bir ekip gibi. Onun dışında tabii Ar Ge ekibini de biraz güçlendirmek istiyoruz. Yeni bazı proje fikirleri var. Onları hayata geçirmek istiyoruz. O yüzden ağırlıklı olarak satış, pazarlama, bir miktar da Ar Ge'ye harcayacağız.
Projeler yine perakende alanına yönelik mi?
Evet, evet. Aslında e, hep e, yani o alanda e, fokuslanmak istiyoruz uzun bir süre. E, başlamalarla ilgili e, istekler, teklifler geliyor ama e, fokusumuzu dağıtmak istemiyoruz. Çünkü bu alanda yapılacak daha çok şey var. Belki ileride bir zamanda farklı alanlara da geçebiliriz.
Gayet güzel bir özet geçtiniz. Bence şu an Vispera'yı bilmeyenler net bir şekilde ne yaptığına dair fikir sahibidir. Şimdi biraz daha ben farklı noktalara gelmek istiyorum. Bu alanda bu kadar başarılı kadınlar ülkemizde çok az sayıda var. Aslında çok daha da fazla sayıya yükselmesini istiyoruz ama sizin bu dönemde yaşadığınız zorluklar oldu mu? Kadın olmanın bir sorunuyla karşılaştınız mı bu döneme kadar? Biraz da onlara değinmek istiyoruz. Bizi dinleyen çünkü kadın kitlemiz de mevcut. Onlar da bu soruları merak ediyorlardır diye düşünüyorum.
Aslında ben kadın olduğum için çok bir zorluk çekmedim. Yani kimse beni ciddiye almamazlık yapmadı. Sanırım bunun önemli bir nedeni akademisyen olmamdan dolayı. Yani bir hani profesörlük şu Türkiye'de hala saygı duyulan bir konum. E, o yüzden yani çok bir sorun yaşamadım ama yani gerek Türkiye'de gerek de yurt dışında bir toplantılar vizitimi görünce şöyle bir irkiliyorlar, bakıyorlar hani şirketin C E O'su e, Siz misiniz gerçekten diyen sorun oluyor. Yani ufak tefek şeyler oluyor. Örneğin yurt dışında bir konferansta, ki konferans değil aslında, European Machine Vision Association dediğimiz bir organizasyon var. Her sene bir toplantıları oluyor ve çok üst düzey katılım oluyor. Şirketin C E O'su, C T O'su falan katılıyor. Bir toplantıda akşam yemeği sırasında büyük bir şirketin C E O'su bana eşlerin programı nasıldı diye sordu. Yani beni otomatikman varsaydı. Ben de bilemeyeceğim, orada değilim dedim. Ee, yani bu tür şeylerle karşılaşıyorum. Ama çok çok büyük bir sorun yaşamadım aslında.
Şeyi söylemek istiyorum. Yani siz şu an tamamıyla akademisyenliği bıraktınız değil mi? Oraya yönelik hiçbir ders vermiyorsunuz.
Arada yani geçen sene bir ders verdim. Ee, yani iki bin on üçte emekli oldum. Daha önce Boğaziçi'nden emekli olup zaten Sabancı'ya geçmiştim iki bin bir yılında. Ee, sonra iki bin on üçte Sabancı'dan da emekli oldum. Ee, ama network faculty'yim. Yani geçen sene bir ders verdim. Ee, arada üniversitenin bazı komitelerinde filan e, görev alıyorum. Düzenli olarak bir e, hocalık yapmıyorum.
Şeyi nasıl görüyorsunuz Aytül Hanım? Yani bu makine öğrenmesinin, yapay zekanın işte günlük hayatımızdaki kullanımına dair geleceğine yönelik. Bunun üzerine de bir TED konuşmanız var. Onu da izledim. E, makine öğrenmesi duygusal olmadığından bizim günlük hayatımızı kolaylaştıracağını söylüyorsunuz. Ama tekrardan burada üzerinden geçmenizi isterim. Yani onun geleceğine yönelik görüşleriniz nelerdir?
Tabii. Ya, makine öğrenimi aslında uzun bir süredir hayat. Günümüzde yapılan pek çok işlemin e, makine öğrenmesi veya son günlerde popüler olan derin öğrenme e, yöntemiyle yapıldığını söyleyebiliriz. Mesela birçok web sitesine girip alışveriş yapmaya başladığınızda size bir şeyler öneriyorlar. Bunu yaparken alışveriş geçmişinizi ve benzer ürünleri satın alanların neleri aldığına bakıyorlar ve size bir kişiselleştirme, tavsiye yapıyorlar. Bunlar hep makine öğrenmesi yöntemleriyle. Onun dışında insansız araçlar, insansız kargo taşıma, hatta müzik kompozisyonu gibi birçok alanda uygulamalar mevcut. Gelecekteki on yılda işlerin yüzde kırk yedisinin otomatikleşeceğini öngörüyorlar. Ama yani bunu herkes soruyor. İşte ne olacak, işlerimiz elimizden mi gidecek?